Merhaba değerli öğrencimiz. MyECO A1-A2 temel seviye İngilizce derslerimize hoş geldiniz. 7. dersimizin konusu Negative Sentences with the Verb Be. Hadi dersimize başlayalım. Be fiilini yani am, is, are fiillerimize not ekleyerek cümlelerimizi olumsuz yapabiliriz. Bu olumsuz yaptığımız am, is, are fiillerini kısaltarak da kullanmamız mümkündür. Örneklerimize bakalım. Olumsuz cümlemiz Julia is not a student. Julia bir öğrenci değil. Bunu kısaltarak da kullanmamız mümkün. Julia isn't a student. Julia bir öğrenci değil. Aynı anlamda is not'ı biz isn't şeklinde kısalttık. Diğer bir örneğimiz Michael is not Spanish. Michael İspanyol değil. Michael isn't Spanish. Diğer sorumuzda Sue and Charles are not workmates. Sue ve Charles iş arkadaşları değil. Nasıl kısaltıyoruz? Sue and Charles aren't workmates. Bir diğer örneğimizde ise I am not a firefighter. Bunun kısaltılmış hali biraz daha farklı. I am not a firefighter. Örneklerde de gördüğünüz üzere is not, isn't şeklinde, are not, aren't şeklinde, am not ise I'm not şeklinde kısaltılıyor. Burada dikkat edelim. I am not, am not, amn't şeklinde kısaltılmıyor. Bunu I öznesiyle birleştiriyoruz. Am fiilimizi, not ayrı kalıyor. Bu şekilde bir kısaltma yapıyoruz I öznesiyle. Evet, be fiilini kullanarak olumsuz bir cümle nasıl kuracağımızı öğrendik ve bunların kısaltılmış hallerini de gördük. Şimdi ise bir ders sonu aktivitesiyle öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştirelim. Ders sonu aktivitemizde bazı cümlelerimiz var. Bu cümleleri olumsuz bir şekilde be fiilinin doğru halini özneye göre kullanarak tamamlamanızı istiyorum. Birinci sorumuz Jane and her brother. Jane ve onun erkek kardeşi boşluk thirsty. Jane ve onun erkek kardeşi susuz değil diyeceğiz. Burada Jane ve onun erkek kardeşi çoğul bir özne oluşturuyor. They. Burada doğru ya fiilimiz are, olumsuz hali ise are not ya da kısaca aren't. Jane and her brother aren't thirsty. Susuz değiller, susamış değiller. Diğer sorumuza bakalım. I boşluk late for work today. Ben bugün işe geç kalmadım, kalmış değilim anlamını vereceğiz. I öznesiyle kullandığımız doğru be fiilimiz am. Olumsuz yapmak için de not ekliyoruz. I am not late for work today ya da kısaca I'm not late for work today.
Diğer sorumuza bakalım. Susan and I boşluk close friends. Susan ve ben yakın arkadaş değiliz anlamını vereceğiz olumsuz cümlemizde. Susan ve ben tabii ki bizi oluşturuyor. We aslında özne zamiri olarak burada ve burada çoğul bir öznemiz olduğu için doğru fiilimiz are. Olumsuz yapmak istediğimizde de are not. Susan and I are not close friends ya da Susan and I aren't close friends. Burada dikkat edelim. I and Susan demiyoruz. Kullanılış olarak I öznemiz varsa bunu and'den sonra söylüyoruz. I and Susan demek yerine Susan and I daha doğru bir kullanım. Bunu da bir yere not edin. Diğer sorumuza bakalım. We boşluk sleepy. Biz uykusuz ya da uykulu değiliz. Burada we öznemizde tabii ki doğru fiilimiz are. Olumsuz hali aren't. We aren't sleepy. Diğer sorumuzda she boşluk an easy person. O kolay bir insan değil diyeceğiz. She öznemizde doğru fiilimiz is. Olumsuz hali is not. Kısaca isn't. She isn't an easy person. Diğer sorumuzda it boşluk cloudy today. Bugün hava bulutlu değil diyeceğiz. It öznemizde doğru fiilimiz is. Olumsuz hali it is not ya da it isn't. It isn't cloudy today. Diğer sorumuza devam edelim. He boşluk an actor. O bir aktör değil diyeceğiz olumsuz cümlemizde. He is doğru fiilimiz. He is not. He isn't an actor. O bir aktör değil. Diğer sorumuz they boşluk from Brazil. Onlar Brezilya'dan değil diyeceğiz. They are not ya da they aren't doğru cevabımız. Diğer sorumuzda her father boşluk angry. Onun babası kızgın değil diyeceğiz. Onun babası he oluyor. Tekil bir özne. Doğru fiilimiz is. Olumsuz hali is not ya da isn't. Her father isn't angry. Sonuncu sorumuza bakalım. Mrs. Harrison and her husband boşluk musicians. Mrs. Harrison ve onun kocası müzisyen diyeceğiz. Onlar olduğu için they, çoğul bir öznemiz var burada. Doğru fiilimiz are. Olumsuz hali are not ya da aren't kısaca. Mrs. Harrison and her husband aren't musicians. 7. dersimizi tamamladık. Bu ders konumuzla ilgili bilgilerinizi pekiştirmek için videonun altındaki linklerden dilerseniz A1-A2 Elementary Temel Seviye Essential English Grammar kitabımızı satın alabilir ya da Udemy sayfamızdaki eğitimlerimize kayıt olabilir ya da MyECO web sayfamızdaki eğitim paketlerimizi satın alarak bol bol soru çözüp aktivite yapabilirsiniz. Başarılar dileriz.